Evet, bugün slime yarışması yapacağız. Çok emek var bu arada. Bu arada. Bakalım kim kazanacak? Birisini Slendrina alacak, birisini de ben. Bakalım kim kazanacak? Tabii ki de ben kazanacağım evladım. Öyle diyor. Bakalım Slendrina. Aynı anda başlayacağız. Hazır. Başla. Başladı. Ve bakalım kim kazanacak, ona da bakalım. O yukarıya çıkacak. Ben aşağıdan devam edeceğim. Hayır köpek. Şey, hayır hayır hayır, patlama sakın. Oo, öne geçti ki. Burada da bir sürü engel var yani. Nasıl kazanacağım kim bilir ama yukarı çıkacak. Kaybedeceksin. Öleceğim. Sesi biraz uzaktan geliyor çünkü yukarıda. Ben de yemeklerimi yiyeyim. Yok, yiyemem. Doğru. Neyse. Alayım bari. Lazım olur. O yukarıdan atlıyor. Ben de aşağıdan gidiyorum. O bayağı bir geriden git gelecek. Belki ben kazanacağım. Çok belli oluyor neyse. Kesinlikle ben kazandım. Çünkü yukarıdan gidenler yüzde yüz kaybediyor. Daha güzel yarışmalar için bu videoyu yedi like gerekiyor. yedi like yeterli. Evet, yedi like yeterli. Ben yukarı çıktım, bir aşağı indim. Evet, burası çok güzel. Burasında emek var. Her yerinde emek var yani. Kolay yapmıyoruz. Kolay bir video yoktur. Galiba ben kazandım, o belli ama. Bakalım. yedi like gelecek mi gelmeyecek diye düşünüyorum ama gelirse de güzel olur. Reklama girdi. Tabii ben kazandım, o belli de neyse. Ve evet, ben kazanıyorum. Tamam, inebiliriz. Tebrik ederim. Ama bunu sen istedin. Yapma Slendrina. Yakacağım seni. Ve ben kazandım. Slendrina da beni öldürdü. Sinirlendiği için. Sizce nasıl oldu? Aşağı yazabilirsiniz.